Genellikle insanlar evlendikten sonra ilk gece dediğimiz gerdek gecesinde cinsel ilişkiye girmeyi denerler. Fakat bazı kişilerde, çiftlerde cinsel birlikteliği sağlayamazlar. Fakat buna rağmen bir hekime başvurmayı gerekli görmezler ve kendi kendilerine uğraşırlar. Böyle bir durumla karşılaştıklarında hiç beklemeden bir an önce hekime gitmeleri gerekir. Bu problem genelde kadınlarda vajinismus dediğimiz bir problemden kaynaklanabilir. Erkeklerde de sertleşme sorunu veya işte korku ve endişeden kaynaklanan balayı impotanstan kaynaklanabilir ve kendi kendilerine alacakları ilaçlarla bunları çözemeyebilirler. Mutlaka doktora başvurmaları gerekir ve bu başvurmayan sebepten dolayı biz bazı hastalarda 3 yıllık cinsel birliktelik sağlayamamış, 7 yıl, 10 yıl, şu ana kadar benim en uzun gördüğüm 27 yıldır cinsel birlikteliği sağlayamamış çiftler görüyoruz. Bunlar tabii ki çocuk sahibi dahi olamıyorlar. Bu sebeple bu tür sorunu yaşayanların en kısa zamanda profesyonel bir yardım almaları uygun olacaktır.